Selam sevgili dostlar, ben P D D Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, bir önceki bölümün sonunda oyun beni attı. Bazen böyle kafasına göre atabiliyor. Yavaş yavaş e, oyun ilerledikçe ufak tefek e, bug'lar, çökmeler yaşamaya başladım. Ne yazık ki. Allah. Oy oy çok fena düştük. <laughs> Olur öyle. Şöyle yüksek bir yer mi bulsam? Yüksek bir yerden. Bir daha deneyeceğim. Şuradan atlayabilirim gibi.
Come on out. You're not in trouble. Hey, anyone else catch that?
Hey, you hear that Stowe's falling in with Valentino?
Vallahi bilgisayara bağlanacağız galiba. Dur bakalım, bağlanalım. Meğer burayı yapmamız gerekiyormuş. Aha. Burada olduğumuz anlaşıldı. Galiba hallettik. Şimdi ne diyor? Fabrika arazisinden çık. Çıkarız kardeş, kolay iş o. Ha, bayağı sağlam adamlar ha. Experience kazanma şansım varken niye kazanmayayım, değil mi? Dur şunu da indireceğim. Olmadı be. Ama gelecek o. Hadi. Aha orada dur. Güzel. Tek el tabancada bir experience kazanıyoruz. Çok iyi. <laughs> İşte bu kadar be. <laughs> Çok kolay bir iş oldu. Muammer, söyle Muammer.
Mwah. Beautiful work, V. Stove's finished, even if you don't know it yet.
Tabii canım.
Big thanks.
Benim işim bu kardeş.
Contract's closed
Benim işim bu. Şimdi şu ek işi yapalım.
and the eddies are flying at you.
Öptüm canım benim. Muharremcim kendine iyi bak. Oy Muharrem canım benim. Oy oy oy. Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Şuradan da gidilir lan aslında. Bence.
New episodes every Wednesday.
Get a job!
Ne oluyor lan? Silah sesleri duyuyorum ama. Buralarda silah sesi duymam için bir sebep var mı? Yok.
Take it from
Kim sıkıyor lan?
Llévala de chingada!
Ripper must have fucked up the calibration.
Don't have all fucking day.
Çocuklar kavga etmeyin. Ben kavga durunca olunca durur muyum hiç? <laughs> Hemen daldım aralarına. Harika oldu be. Bedavadan loot. Çok güzel. Her biri yüz dolar olsa bin dolar. Hop. Mekanımıza geldik. Şimdi şu neymiş? Kim bilir neymiş bu? Hmm.
Huh. Interesting.
Ne oluyor acaba bunu takınca? Al işte buyur. İlginç bir şeylerle karşılaşacağız yine. Bu ne ola ki? Acep bu ne ola? Nettek'in şeyiymiş bu. Tamam. Köşede bir otuz bir yazıyor. <laughs> Neyse geçelim bu kısmı. Atladık. Öğretici bir hikaye. Hmm. David Martinez aldırış etmedi diyor. Allah Allah. Ya sen? Hayırdır? Ee, şey mi? Beyaz tavşanı mı takip edeceğim? Ne oluyor? Hayda. İnşallah bir şeylerim çalınmamıştır ya.
What in the fuck?
Ne oldu şimdi? Ne, ne, ne iş yaptık şimdi? Anlamsız bir şey. Görev. Şuraya gitmem gerekiyor. Yürüyerek gidebilirim ama daha önemlisi oraya gitmeden önce bence şöyle malzemelerimi satacağım bir yer daha mantıklı olur. Oraya gideyim. Bu silahları bir yerden çıkarayım. Yeni kurşunlar alayım. Ondan sonra görevime devam edeyim. Aslında diğer görev de şurada ama onu yapmadan önce buradan silah buldukları... Ops yavaş paşam ya. Yavaş paşam be. Beni mi öldüreceksin be?
I don't want to go there. It
Galiba öldü. Korna sürekli çalıyor. Bu iyi işaret değil.
Okay, I really need to say this.
Ne haber Pampa? Bana bir şey satsana. Şimdi. bin iki yüzlük tabanca. Neymiş ki bu tabancanın özelliği ya? Bu da bin dört yüzlükmüş. Ha maşallah. Önce şu alttakileri bir dökelim abi. Şu ucuzları.
Uf uf uf. Ne, ne tabanca yapmışız ya. <laughs> Şimdi şuradan sonra altı yüzler başlıyor. Bu dört yüz koyuyormuş ama ben bu silahı sevmedim. Onun için kullanmayacağım. iki yüz geç bunu. Şunu rahatsız ediyor. Şunu kapayım. beş yüzden başlıyor. Şimdi beş yüzden sonrası sağlam silah demektir. Mesela bu altmış bir vuruyor. Benimki benimki de altmış bir vuruyor. Benimki dokuz yüz, bu beş yüz. Demek ki benimkiyle devam. Şu neymiş abi? Bu da elli koyuyor. Bunu da geç. Geç abi. Aa bir dakika lan. O neydi öyle? Dur. Son attığımız neydi öyle ya? Dur bakayım. Neyse ya boşver. Şu tabancayı merak ettim. Destansı diyor yani. Çok özel bir tabancaymış bu. Bu da öyleymiş. Bunların D P S'leri de çok yüksek. Yani seri atışları da çok fazla. Şunu satıyorum aga. Bu neymiş? doksan koyuyor. dört yüz. Bunu zaten kullanmıyor muyuz biz? Yok. Bunu mu kullanıyorduk? He, bunu kullanıyorduk. Bunu kullanmıyorduk. Aa bir dakika yok. Onu kullanıyorduk. Dur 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 dur. Geri al onu. O pompalıyı kullanıyoruz ya. Yakın mesafede. Geri alalım onu. Olmaz. Tamam. Bıçaklar tık tık tık. Bunu da bir satamadık ya. Satsam mı? Ya sat gitsin ya. Kıyafet. Kıyafetleri denemem lazım. Şimdi envanter, kıyafet, gözlük. Hepsini satacağız. Ee, yeni bir kıyafet yok. Bunlar, bunların hiçbiri şu etekli kıyafet kadar iyi değil. Bunları da satacağız. Pantolonlarda yeni bir pantolon gelmiş, satacağız. Ayakkabılarda yeni ayakkabılar gelmiş, satacağız. Çok güzel. Sevgili dostum. Şimdi senin bana verebileceğin, yani benim için değerli olan hiçbir şey yok şu an. Şunu sat. Ops, bunu satamıyoruz. Giydiklerimizi satmıyoruz. Gerisini satıyoruz aga. Bu ne ya? Bunu niye satamıyoruz? Ana parası bitmiş garibimin. Bay bay.
Need to wash my hands.
Sana satalım kanka. Oo, bunda çok güzel malzemeler var. Al. Hop bak bunu bulmak zor oluyordu. Bunda yüz... Niye alamıyorum lan? He, full. Fullleyiz. Fulllemişiz, tamam. Bunları alamıyoruz. Tamam, şu kıyafetleri satalım. Okey. O zaman ben bu kadar malzemem varsa ben bunları geliştireyim. Değil mi? Niye geliştiremiyorum kardeş? Allah Allah. Niye?
Şunu geliştireyim. Allah Allah, niye geliştiremiyorum ya? Niye oldu ki bu? Dur bakayım.
Let's just finish this, okay?
Ne haber, ne haber kanka?
Hi there.
Maksimum cephane diyor. Onayla. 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 Az öncekinden niye alamadık abi biz? Çok ilginç. Şunda bir tane şu var silah olarak. Bu neymiş? iki yüz koyuyor. Bu yüksek hasarlı. Bu da üç yüz kırk koyuyor. Bizdeki kaç koyuyor abi üç yüz kırk? Bizdekinden daha iyi. Ama level'ım yetmiyor. Bir de kırk sekiz bin. kırk sekiz bin sorun değil. Para sorun değil. Hallederiz ama. Tamam. Şunları alalım.
New to Night City?
Tamam. Teşekkür ettim kardeş. Şimdi bir daha şu envanter üretim gelişim kısmına giriyorum. Geliştir. Heh. Güzel. Bir onu geliştirebiliyoruz. Diğerlerini geliştiremiyoruz. Bu da üç yüz koymaya başladı. Yok, şey, yok. iki yüz doksan henüz koyuyor. Tamam.
Coming back, right?
Şimdi buradan bir çıkalım. Burada her şeye baktık. Çıkabiliriz. Şu çalıntı arabaya binelim abi. Değil mi? Çalıntı arabamızı bin. Aşağıdaki görevi yapabiliriz şimdi. Bu ara biz birazcık üstün özelliklerimiz olduğu için kazada falan ölmüyoruz artık. Öyle kolay kolay başımıza bir iş gelmiyor. Şuraya bir gidelim bakalım. Aa, İbrahim Tatlıses posteri var.
Gun owners are reminded that the use of firearms to advance through traffic is prohibited by the law.
Selam.
A Rostovich? You blind motherfucker.
I got a fight here.
Tetronic.
You buck.
In the flesh. <laughs> Looking at you's making my wallet wet. Yo, I'm putting all I got against you.
Hmm. No lack in confidence, I see.
And I'll show you why. This arm's military issue.
Dur bir dakika.
Titanium bone and fiber. Could punch a hole through a tank if I wanted.
Hadi bakalım gel dövüşek kardeş.
So, we got a deal? Was that piss I smell dripping down your leg?
Bekle.
This rifle, Grad, as you said. Where'd you get it?
A little souvenir from when I served. Why?
Just curious. Heard that was a limited series. Only three hundred manufactured. K G B issued.
Bunları bulup silah alalım ya.
Well, well, I see I got a gun enthusiast on my hands. But we ain't here to talk iron. We're here to break bones and crack chrome. So, you accept my offer or not?
I don't know.
Bahset tüfeğe de kat lan.
I'll raise you instead.
Told you already.
Olmazsa otosave'den şey yaparım.
I'm laying out all I got.
Ah, toss in the sniper. I mean, that is, unless you're scared.
Of you? I don't give a fuck about you. Done. Rifle's on the table. Follow me.
Bu beni döver lan. Benim hiç dövüş yeteneğim yok. Full silah yüklendim ben tabancaya tek atayım diye. Harbiden tabancaya tek atıyorum.
You ready? Not too scared, are you, Buttercup?
<laughs> I look forward to it.
Like that. You like getting your ass beat, huh?
Hadi bitti. İşte bu. Aa, inanılmaz.
Shh, or I'll rip that tongue out. Come on, hand over the rifle.
Oh, my rotten meat. Get him! Here we go! Oh, die already!
We got soldiers down!
Şerefsiz seni. Yat. Ölürüm de vermem ama öl o zaman lan. Ne oldu? Lafın neri oldu oğlum? Yine bak. <laughs> Şu tüfeği alayım kardeş. Oo. Şimdi şu envanterde bir tüfeğe bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Oha, bunun şeyimiz yetmiyor. O kadar üst düzey bir tüfek. Sağlık olsun. Bir de salak herif bıçağı bulduk. Salak herif bıçağı. Şimdi karakterimiz gelişti. Ee, Şunu geliştiremiyoruz çünkü hala on iki on üçteyiz. Bu experience'ımız, tek silahla experience'ımız hala artmaya devam ediyor ama bitiremedik. Şimdi şurada keskin nişan tüfeğiyle hassas tüfeklerle kafadan isabet ettirme nişan hasarı yüzde on arttır. Taarruz keskin nişancı falan filan. Burayı fullledik değil mi biz? Evet, burayı da oynamayacağım. Buradan devam. Şunu yapalım. Bunu yapalım. Şuna basalım. on sekiz olsun. Aa, bura açıldı. Heh. Bunu yapabiliyoruz artık ama yap-, şu an yapamıyoruz. Saçma oldu. Neyse. Gelecek el yaparız. Ne olacak? Bir dakika lan. Şurada bir silah şeyi var. Ha, pardon. Şimdi buradan bir çıkalım. Map diyelim. Güzel. Şimdi yeni görev neresi? Şu ana görevmiş. Bir de şu ana görevmiş. Şuna bir gidelim bakalım. Kendi aracımızı çağıralım ama önce bir telefonumuzdan Hey Mu, sokakta tuhaf bir X P, X B D'ye denk geldim. Maksat kocaman hologram, Japon balığı falan filan. Sokakta bulduğun her X B D'ye el atıyor musun sen öyle? Yargıladığından, yargıladığın falan yok ama merak ettim. Aa, ama evet, dediğin psycho saldırısı tanıdık geldi. Çok kurcalamamıştım. Tek bildiğim bayağı olaylı bir mevzu. Martinez'e gelirsek. Ya çağırsaydım mı nasıl soru anasını satayım. E, herhalde çağrıştırdı. O da benim gibi falan filan. Yazıyor hala. Yaz bakalım. Yazması bitsin de öyle kalkalım. Çıkalım yani. Öyle bir denebilir yerine önebilir misin demişim. Niye hayranım oldun yoksa yeni implant mı imza atacaksın? Bilemiyorum ama bir araştırıp sana haber veririm. Eyvallah kardeş. Tamam. Ha, bir, bir tane daha mesajımız varmış. O neymiş? Koç Fred. Koç Fred. Sevgili Koç Fred. Şu hayvanlar kulübünde tatsızlık mı çıktı ya? Ne manyakların sağ solu belli olmuyor. Bak tipini fena dağıtmış diye duydum. Herif ciğersin teki zaten. Sana bir şey olmamış da ona sevindim. Eyvallah kardeş. Şimdi arabamızı çağıralım. Bir... Ha, şunu çağıralım lan. Bunu hiç kullanmadım. Bunu çağıralım. Bu ara videomu bitireyim arabam gelirken. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.